Verilen bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Kalıp sabun olarak bilinir. Doğru. Hidrokarbon kısmı hidrofob uçtur. Yani suyu sevmeyen kısımdır. Doğru. Sert sularda temizleme özelliği azalır. Bu öncül de doğrudur arkadaşlar. Buna göre 3 öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneği. Sabun ve deterjanlarla ilgili verilen özelliklerden hangileri ortaktır? Yüzey aktif madde yani yüzey gerilimini her ikisi de düşürür. Hidrofob ve hidrofil uç içerme her ikisi için de geçerlidir. Doğal temizlik maddesi olma bu her ikisi için de geçerli değildir arkadaşlar. Sabun doğalken deterjanlar petrol türlerinden elde edildiği için bu üçüncü öncülü ortak olarak kabul edemeyiz. Ortak olanlar 1 ve 2, cevap B seçeneğidir. Politetrafloroetilenle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Teflon olarak bilinir. Doğru. Yapışma özelliği düşüktür. Doğru. Monomeri tetrafloroetilen olan bir polimerdir. Bu da doğru. Poli ifadesi çok anlamına gelir. Monomerlerin de bir araya gelmesiyle oluşur. Buna göre 3 öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneği. Gıda katkı maddeleri ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? E koduyla ifade edilirler. Hazır gıdaların raf ömrünü uzatırlar. Sağlık açısından hiçbir zararları yoktur demiş. Hayır, zararlıdır oldukça ve bu durumda doğru olan 1 ve 2'dir. Cevap B seçeneği. Verilen özelliklerden hangileri plastik malzemelerin olumlu yönlerindendir? Esnek ve hafif olma, yaygın kullanım alanına sahip olma olumlu özelliklerken doğada parçalanmama olumlu bir özellik değildir. Bunların parçalanmaması çok uzun yıllar çevrede atık olarak kalmasına sebep olur. Bu durumda doğru olan 1 ve 2, cevap B seçeneği. Çamaşır suyu ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Etken maddesi sodyum hipoklorittir. Doğru. Klorlu ve oksijenli olmak üzere iki temel türü vardır. Doğru. Tuz ruhu ile birlikte kullanılması tavsiye edilir diyor. Hayır, kesinlikle tavsiye edilmez. Çünkü eğer ikisi bir arada kullanılırsa zehirli bir gaz olan klor gazı açığa çıkacağından zehir etkisi yapacaktır. Bu durumda doğru olan 1 ve 2, cevap C seçeneğidir. Yukarıda verilen polimerlerden hangilerinin gösterimi doğrudur? Polistiren, monomeri stiren olan ve birden çok stirenin bir araya gelmesiyle oluşan yapı olduğu için birincisi doğrudur. Polivinil klorür, vinil klorürün çok sayıdaki vinil klorürün bir araya gelmesiyle polivinil klorür oluşur. Dolayısıyla bu da doğrudur. Politetrafluoroetilen, tetrafluoroetilenlerin bir araya gelmesiyle oluşan polimerlerdir. 3 öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir.
Yukarıda verilen bileşikle ilgili hangisi yanlıştır? Arap sabunu ya da sıvı sabun olarak adlandırılır. Potasyum bulunduğu için bu öncül doğrudur. A ucu kuyruk kısmıdır. Doğru. B ucu baş kısmı olarak adlandırılır ve hidrofil kısmıdır. B ucu suda çözünür diyor, su ile etkileşir. Doğru. Çünkü polar kısımdır. A ucu hidrofildir diyor. Hayır, A ucu hidrokarbon kısmıdır ve suyu sevmeyen yani hidrofob kısmıdır. Yanlış olan cevap B seçeneğidir. Kozmetik ürünlerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bitkisel ya da hayvansal yağlardan elde edilirler. Cilde zarar verebilirler. Tabii ki üretim aşamaları oldukça önemlidir. CE ya da TSE onaylı ürünler kullanılmalıdır. Çünkü bunlarda çok fazla kalite kontrol yapılmaktadır. 3 öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Verilen bileşikle ilgili hangisi yanlıştır? Sodyum benzen loril sülfonattır. Doğru. Çevre kirliliğine neden olur. Petrol türevidir. Doğru. SO3 Na kısmı kiri çözer diyor. Hayır, kiri çözen hidrofob kısmı olan kuyruk kısmı yani hidrokarbon kısmı olmalıydı. Baş kısmı arkadaşlar verilen kısım su ile etkileşen kısımdır. Bu durumda yanlış olan cevap C seçeneğidir. Yağlarla ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bitkisel ya da hayvansal kaynaklı olabilirler. Trans yağ kullanımı sağlık açısından faydalıdır demiş. Hayır, sağlık açısından oldukça zararlıdır. Margarin katı yağ örneğidir. Doğrudur. Buna göre doğru olanlar 1 ve 3, cevap C seçeneğidir. PVC ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? PVC polivinil klorür demektir. Yani monomeri vinil klorürdür ifadesi doğru olur. Plastik pencere yapımında kullanılır. Doğrudur. Katılma polimerleşme ürünüdür. Doğrudur. Çok sayıdaki vinil klorürün bir araya gelmesiyle oluşur. Bu durumda 3 öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir.